Dur ben Instagram'dakilere de haber vereyim. <clears throat> Bak şimdi Instagram hikayesi nasıl çekilir? Size şey vereceğim. Eğitim vereceğim. Buradaki tuşa basıyorsun böyle. Tamam mı? Şu anda Twitch'te canlı yayındayım. Ee, yukarı kaydırıp gelebilirsiniz. Ya da twitch nokta tv slash porçayist. Canlı yayındayım. Bak. Görün o videoyu kaydetti şu an. Burada oynuyor kendi kendine. Aa, altına yayındayım kaydır yazıyorsun. Sonra link ekliyorsun. Link ekleme büyük ihtimalle birçoğunuzda yoktur. Sanırım on bin takipçiden sonra link ekleyebiliyorsun. Tabii tabii. Bunun böyle bazı şeyleri var. Hassas dengeleri var. Çok kişi bilmez. Mesela kamerayı kendine tutarken ön kameranın açık olması gerekiyor. Arka kamera açık olursa mesela bu tarafı çekerim. Ön kamera açık olunca kendimi çekiyorum ama. Böyle ince şeyler var. İnce işleri var. Onları da tabii zamanla.